Yer çekiminin önemsenmediği ortamda artı Q yüklü K ve L tanecikleri düzgün elektrik alan ve düzgün manyetik alanda ve hız büyüklüğü ile giriyormuş. Tamam. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. K parçacığına etken elektriksel kuvvet K parçacığının hareket yönüyle aynıdır. Şimdi elektriksel kuvvet bu tarafa doğruysa artı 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 şöyle eksi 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 desek tabii ki artıdan kaçacağı için burada bir de bu yönde F kuvveti olur. Yani hareket yönüyle aynıdır. Bu doğru. İkinci öncül L parçacığına etken manyetik kuvvet L parçacığının hareket doğrultusuna diktir. Şimdi dört parmağımızı manyetik alanın yönünde koyduk. Baş parmağı hızın yönünde. Tokat içi yani avuç içi tokat yönü F. Bu tarafa gidiyor. Bu taraftan çıksa bile V hızıyla da devam ediyor. Yani manyetik kuvvet L parçacığının hareket doğrultusuna diktir. Doğru. Parçacıkların alana girme hızı daha büyük olsaydı K parçacığına etken elektriksel kuvvet değişmezken L parçacığına etken manyetik kuvvet artardı. Şimdi K bir de L için ayrı ayrı düşüneceğiz. K'da F için formül olarak ne kullanılır elektriksel kuvvette? Q çarpı E. Bu F manyetik alanında manyetik kuvvette ne kullanılır? Bisküvi yani B çarpı Q çarpı V. Parçacıkların alana girme hızı daha büyük olsaydı K parçacığına etken elektriksel kuvvet değişmezken. Doğru. Çünkü hızla alakalı bir şey yok burada kuvveti arttırıcı. Yani bu doğru şuraya kadar. L parçacığına etken manyetik kuvvet artar diyor hız artsaydı. Evet. Bakın hız artarsa manyetik kuvvet de F manyetik nimette artıyor. O zaman bizim üçüncü öncülümüz de doğru. Yani cevabımız 1, 2, 3'ten Edirne.